Polis mi çağırsak müdürüm? Hı hı, kötü.
Kısa kes aptal herif, anladık. Sonuç? Hepsi mi gitti?
Hayırdır Kontes Hanım?
Asıl sana hayırdır.
Hanımefendi siz öyle sinirli görünce bir anda boşluğa düştüm.
Bankayı patlatmışlar.
Kontes Hanım bazen sizi anlamıyorum. Kayıt dışı paralarımız için sıfır riskle güzelim İsviçre bankaları varken siz buradan ta Adana'lara para götürüyorsunuz.
Benimkisi vefa meselesi oğlum. İlk adamı Adana'da doğradım. İlk malı Adana'da sattım. İlk paramı Adana'da kazandım. Çukurova bereket hesabı.
Anlıyorum, anlıyorum da ilk dayağımızı da Adana Adliyesi'nin önünde yemiştik. Ama çok şükür halimize.
Kontes Hanım, anam avradım olsun bu mallar bize böyle geldi. Şu nimeti görmek nasip olmasın.
Vaya con Dios.
Birinci kalite kokain diye birinci kalite un satarsınız ha. Beni dolandırmaya kalkarsınız ha. Hem de beni, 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 beni kontesini.
Senin memleketinin hamurunu sikeyim ben ha. Un ne lan ha, un ne un.
No hamur, no hamur.
Biraz yaratıcı olun oğlum, yaratıcı. İpnetorlar sizi.
No hamur.
Sus.
O eldiveni Allah aşkı için giymesin. Söyleyin ona giymesin.
No, no me gustas tu.
Korkma, seni öldürmeyeceğim.
Me gustas marihuana.
Götünü kesip derinden eldiven yapacağım.
Şimdi sıra bende. Bizi kimse sikemez oğlum. Biz adamı sikeriz biz. Anlıyor musun? Biz adamı sikeriz. Yeter.
So, sweet thing. You clean this mess up, will you?
Okay, Kontes Hanım.
Sen de Jale'ye haber ver. Oteli, araçları, ceset torbalarını falan hazırlasın.
Tamam.
Biraz kanlı bir Adana gezisi olacak. Şu iki kavruğu da paket yap bana. Adana'ya götüreceğim. Amatör bir kulübe belki Brezilyalı golcü falan diye satarız.
Vay, insan ticareti. Serbest piyasa ekonomisinde en sevdiğim.
Merhaba Adana.